Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, drop lootlarıyla win almaya çalışacağım. Haritanın ortasına atlamayı düşünüyorum şu e, bölgeye, stadyumun Rozhok bölgesine, işte öyle deniliyor. Oraya atlayacağım. Orada araba da var kanka, oraya bir atlayalım şöyle. Adam gelmezse iyi olur. Kanka başka loot alma yasak. Tek drop lootlarıyla win alacağım. Şöyle videoyu kesip baştan başlatacağım. Arkadaşlar iki saatin sonunda bir tane uçak geldi. Ee, uçak drop'u nereye atacak bir bakalım hemen. At hadi drop'u, attı. Kamyon attı. Şöyle bir arabayla gidelim. İnşallah drop'a adamlar gelmez. Elimde silah hiçbir şey yok kanka. Drop'tan ne çıkarsa onu alacağım. Drop harici loot almak yasak. Ona göre oynayacağım vallahi. Mermiyi az kullanmaya çalışacağım. Gidelim bakalım adam var mı? Otomatik çıkarsa benim için daha iyi olur. A V M çıkıyormuş bir de var ya. Keskin nişancı oynardı. Avuk verdi, güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle arkadaşlar ikinci drop'u da size şey yapalım. Ondan sonra rush yapacağım. Arkadaşlar ikinci drop'u da böyle bir araç buldum. Buraya attı. Hemen alalım. Uy, A V M verdi ama dürbün yok işte kanka. Neyse. Dürbünsüz oynayacak. İki silahta da dürbün yok. Şöyle bir rush yapalım onu. Çok pustuk. Biraz rush yapalım. Arkadaşlar ayak sesi var karşıda. İki kişi herhalde pusuyorlar evin içinde. Çıkarlarsa vuracağım. Hadi çıkın lan. Hadi bir göster lan. Oğlum daha dürbünsüz de vurulmuyor ki. Dur bekle. Hadi. Oğlum vurulmuyor ya.
Bot geldi herhalde. Oğlum ayak sesi var, dur. Şunu vur şöyle mermi harcamadan, tamam. Hadi la. Tam botu vurduk, güzel. Arkadaşlar güzel. Ee, üst kata çıkıp bunları daha bir görüş açısı sağlayacağım. Buradan gözükmüyor. Ben bunları araştırayım mı ya? Ben bunları araştırayım. Bence. Nerede pusuyorlar acaba? Sıkıyorlar. Bot taklidi yapıyorlar bunlar. Oğlum bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor oğlum? Yere yatmış. Bak hele bak. Oğlum iki kişi. Bak ben ne dedim, iki kişi bunlar. Ben şimdi oradan gireceğim de size öleceğim de. Bak şimdi bak. Hı, tam vuramadım. Sen yat aşağı abi. Sen yat aşağı. Bu şimdi dışarıya çıktı dediğim gibi. Gel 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 gel. Oğlum A V M atsam çok güzel olur buna. Hadi ye. Ya yeme de. Oğlum bu çok A V M'yi yakında kullanamıyorum ben. Sen de bir yat aşağı oğlum, yatın aşağı. Hadi bakalım. Arkadaşlar otuz mermi kaldı. Ee, güzel. He, loot almak da yok. Canımız böyle. Drop atmış yeni yanımıza. Şu drop'u da alalım bir. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir videoyu beğenin kanka. Çok mu şey istiyoruz? Bir videoyu beğenin. Beğenmeyin ki elli kişi izliyor. ellisi de beğenmiyor. Oğlum beğenin, sizin neyi zararınıza mı neyse. Arkadaşlar iki taraftan da adam sıkıyor oğlum, konuşmayı da unutacak ya. İki taraftan da bot sıkıyor, dürbün yok bende, ben ne yapayım? Sidan var ya, bunlar da bir dürbün olacak. Aha araba geldi. Oğlum bu araba drop'a mı geldi? Dur bekle. Oğlum az mermi kaldı. Tamam yat aşağı, tamam. Arkadaşlar dokuz mermi kaldı otomatikte. İnşallah güzel bir şey verir. Oy oğlum çok iyi. R P G sekiz x. sekiz x vermez çok iyi oldu. R P G'yi de yakında kullanırım. Uzakta da A V M kullanırım. Bak şimdi. Oyunun şeyi geldi. Ee, şuradan botlar sıkıyordu. Nerede bu botlar? Ee, sen yat aşağı. Sen de yat aşağı. Bana A V M vermeyin ya. Vallahi bana A V M vermeyin.
iki üç kişi daha sıkıyordu karşıdan da. Bunlar nereye gitti? Birbirini mi öldürdü? Bizim iki numara ne yaptığını da şaşıyor. Karşıda değil. Nerede? Oğlum bu adamlar nerede? Neyse. Ee, biz bir gidelim şöyle. Ha karşıdan sıkıyor bu. O iki kişi, dur dur dur. İki kişi karşıda var. Güzel. Ee, gelin. Gözükmüyorlar şu an. Şu an gözükmüyor. Gözükmüyor. Tamam güzel. Sen de bir ye. Yemedi. Tamamdır. on leş. Güzel güzel güzel. Çok iyi gidiyoruz. Ee, çok güzel gidiyoruz. Araç patladı oğlum. Kim birbirlerini patlatıyor? Ne yapıyor bunlar lan? Chat, ee, ne chat oğlum? Ha. Bir tane yesen öleceksin değil mi? Hadi öl ya. Hadi bot öl ya. Tamam on bir leş. Ee, iki kişi mi kaldı şimdi? Bu iki kişiyi koca alanda nasıl bulacağız? Güzel soru. Ee, bir adamları bulsam var ya. Winner'e görev tamamlanacak. Güzel bir video çıktı. Bir beğenmeyi unutmayın kanka ya. Bu adam iki numaranın orada mı acaba? Çok merak ettim. Arkadaşlar adam orada. Ee, oğlum ne oldu? Vuramadım, tamam. Son kişi ya. Bot gibi bir şey yapıyor mu? Gerçek mi bu? Ne yapıyor lan bu? Gerçek. Bak bir şeyler yapmaya çabalıyor. İki numara da oyuna tekrar girdi. O da ne yaptığını farkında değil. Bak şunlara bak şunlara. Şuradan vurur muyum? Yatın aşağı. Oğlum var ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videoyu. Haydi kendinize iyi bakın. Yeni görevler e, demeyi unutmayın kanka.